Sevgili İstanbullular ve değerli basın mensupları. Bugün Dünya Çevre Günü. Burada İstanbul'un çok ciddi bir sorununa dikkat çekmek için toplanmış bulunuyoruz. Tarihin bize emanet ettiği bu güzel şehrimizi korumak her bir vatandaşımızın asli vazifesidir. Bugün müsilaj, halk arasında bilinen adıyla deniz salyası sorununa değinmek istiyoruz. Denizin dibine yapışan ve canlıları oksijensiz bırakan yoğun müsilaj öncelikle toplu deniz canlısı ölümlerine, daha sonra uzun vadede turizm ve balıkçılık başta olmak üzere ciddi ekonomik kayıplara yol açacak, aynı zamanda şehrimizin doğasına zarar verecektir. Maalesef üzülerek belirtmek istiyorum ki Marmara Denizi ölü bir denize dönüşmek üzeredir. Biz böylesine ehemmiyet arz eden bir konuya duyarsız kalamazdık. Alanında uzman arkadaşlarımızla birlikte sorunun yaşandığı yerde inceleme yaptık. Bu konuda kamuoyunun yoğun ve ivedi bir şekilde aydınlatılması gerektiğini ifade ediyoruz. Aksi halde geri dönüşü mümkün olmayan problemlere yol açacak bir durum ile karşı karşıyayız. Biz Gelecek Partisi, Gelecek Meclisi üyeleri olarak bu konuda yetkili birimleri daha hassas bir şekilde konuyu eğimlemeleri ve ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılması çağrısında bulunuyoruz. Şunu unutmayalım ki dünyada başka bir İstanbul yok. Bu yüzden bu güzide şehrimize hep beraber sahip çıkmalıyız. Hepinize saygıyla selamlıyorum.